Bu ülkede özellikle fındık alıcısı tekelci bir firma her sene manipülasyon yaparak üreticinin ürününü elinden ucuza almaya çalışan bir hamlesi oluyor. Tabii bu sene e, bu hamleyi tekrar denediler. Biliyorsunuz yüz doksan beş lira Levent kalite fındık fiyatı açıklandı. Ama e, e, biz bunu öngörüyorduk ama onlar bu kadar yükseleceğini e, tahmin etmiyordu diye düşünüyorum. üç yüz yetmiş üç yüz seksen lira bandına çok çabuk çıkan bir fındık fiyatı oldu. E, tabii bunlar için ham madde e, ne kadar pahalı olursa kazançları bu kadar az olacaktı. E, buna bir ha, e, manipülasyon yaparak ürünün fiyatını aşağı çekme e, yoluna gittiler ki e, hemen talebin az geldiği, yani dünyada talebin az olduğu bir dönemde bir hamleyle fındığı iki yüz seksen lira bandına kadar geri çektiler. Tabii bu arada e, o, o hamle bana göre e, çok sonuç vermedi e, bunların e, gözüyle. E, tekrar bir hamle yapmak e, durumunda kaldılar. Amerika'da bir gazeteye e, artık Türkiye'den fındık almayacağı ile alakalı bir beyanat verdirdiler. E, ki Türkiye'deki işbirlikçiler de hemen harekete geçerek e, bunu Türkiye piyasasına bir şekilde yaydılar. Buradaki amaç üreticiyi panikletip elindeki fındığı hemen pazara indirip ucuz fiyata sattırıp ve ucuz fiyata ham maddeyi almaktı. Fakat üretici direndi, direniyor. E, bu sene ürünün e, rekoltesinin az olmasından kaynaklı ki sadece bizim ülkemizde değil, dünyada da e, rekoltenin az olduğunu biliyoruz. Üretici bu sayede ürününe sahip çıktı. Yani bunların yapmış olduğu manipülasyonları aslında boşa çıkardı üretici. Ben bu sene ısrarla söylüyorum, bu sene patron üretici, üretici ne derse o olacak. Dolayısıyla bu manipülasyon tam manasıyla hedefine ulaşamadı. Akabinde bu defansı gören tekelci firma, bu tepkiyi gören ki piyasadan müthiş bir tepki geldi. Rekabet Kurumu da biliyorsunuz bir açıklama da bulundu. Bunun akabinde tekelci firmanın yetkilileri kendi ağızlarından bizim için Türkiye en büyük tedarikçi ülkedir. Dolayısıyla bizim böyle bir beyanatımız yoktur açıklamasını yapmak zorunda kaldılar. Ben bundan sonraki süreçte artık fındık fiyatlarının yukarı doğru seyrinin başlayacağından kesinlikle eminim.
Ferrero fındığı bu zamana kadar Türk fındığını e, ucuz ucuz alıyordu. E, piyasaya, dünya piyasalarına pahalı pahalı satıyordu. Ferrero'nun e, üretmiş olduğu Nougat'ta fındıkla yapılıyor. E, almasa e, bir tek e, İtalyan şirketi bu Ferrero. E, bir tek İtalya'ya mı satıyoruz biz fındığı?
Dünya bütün ülkelerine, e, dünyadaki bütün ülkelere fındık satıyoruz. Almasa almasın. Biz, biz, biz almasa kendimiz yeriz, kendimiz kavurur yeriz. Bu, bu kadar yani.
Aldılar orduları eve, milletin fındığını yani üç beşe kapatıyorlar. Anladın mı? Ha, şimdi herkes ne yapıyor evde? Parayı çekti, bekliyorlar öyle. Yani bir yemeğe, fındık, fındık yemesi iki bin beş yüz liradan yemeğe verdim ben. iki bin beş yüz liradan yemeğe verdim. Ha şimdi bahçe temizlenecek, üç bin lira istiyor adam yemeğe. Kibrını alacak. Ya fındık kabuk çuvalını, fındığın kabuk çuvalı aldım iki yüz liradan. otuz kilo. otuz kilo kabuk iki yüz lira. Peki fındık kaç lira? iki yüz bilmem kaç lira. Yazık, günah değil mi insan?
Tabii ki üreticiye zarar. İki buçuk amele parası, beş yüz lira katır parası. Bize ne kalıyor? Bize hiçbir şey, bize hamallık. Tabii ki oyun. Oyun yapıyorlar, fındığıyla oynuyorlar. Heh.
Ucuz almak için mi yapıyorlar?
Ucuz almak için yapıyorlar. Ama köylü de inat etti, indirmiyor fındığı. Ne yapacak?